Nedret Ersanel. Soğuk Dağ. Dikiş yerleri atmaya başlayan Doğu-Batı sınırları içinde kıvılcımların çaktığı Ukrayna-Avrupa-Rusya çizgisinde en kritik buluşma siz bu satırları okurken gerçekleşmiş olacak. Ama aynı satırlar yazılırken sonuç belli olmamıştı. Ancak Biden-Putin zirvesinin resmi açıklamaları, hatta nasıl nereden okunmaları gerektiği üzerine manuel sunmak mümkün. Zirveye giderken durum kabaca şuydu. ABD, Avrupa ve NATO ülkelerini Rusya'nın sayılı günler içinde Şubat 2022 Ukrayna'ya saldıracağı yönünde bilgilendiriyor, buna göre mevzilenmelerini teşvik ediyordu. Moskova ise Baltıklar Ukrayna'dan Kafkasya'ya kadar Rusya'nın üzerine bu kadar gelmenin kırmızı çizgilere basmaya başladığı, buna müsaade edilmeyeceğini ilan ediyordu. Kısaca savaş kimse tarafından öngörülmese de tehlikeli bir inatlaşmanın yaşandığına ilişkin kanaat mevcuttu. Üstelik zirve hazırlığı kabilinden Lavrov-Blinken, Peşev-Foreplay görüşmesinin de gergin geçtiği fısıldanıyordu. Putin'in kıdemli diplomatlarından ve Kremlin danışmanı Yuri Ushakov, zirvede ana konunun Ukrayna ve NATO olacağını açıkladı. Rusya için anlamı NATO'nun doğuya genişlemesini ve Rusya'yı tehdit eden gelişmiş silah sistemlerinin sınırlara konuşlandırılmasını durduracak yasal yazılı anlaşmaları ABD'ye imzalatmak. Moskova acilen NATO'nun doğuya genişlemeyeceğine dair güvenceye ihtiyaç duyuyor. Hem Sovyetler Birliği'ne hem Rusya'ya doğru ilerlenmeyeceğine dair sözlü güvence verildi. Ancak belgelenmesine ve konuşmaların kayıtları olmasına rağmen bu güvencelerin değersiz olduğu ortaya çıktı. Yazılı anlaşma lazım, mevcut durum böyle devam edemez. Bu cümleler Kremlin'in en derin kaygılarını ifade ediyor. İki Almanya'nın birleşmesi kararı alınırken, Doğu Avrupa'da Sovyet askerleri çekilirken, Amerikalı liderler ve NATO yöneticileri NATO Doğu sınırının Doğu Almanya sınırını geçmeyeceğini söylüyordu. Anlaşma kağıt üzerinde yapılmadı. Politikada her şey belgelendirilmelidir. Bu Gorbaçov'un hatasıydı, sadece konuştu ve yeterli olduğunu düşündü ama değildi. 2017'de ünlü yönetmen Oliver Stone'la yaptığı uzun röportajda Putin, Sovyetlerin çöküşü sonrası ortaya çıkan ve her yıl gittikçe Rusya sınırlarına, hatta içine ilerleyen Batı'nın sözünü tutmadığından başka kendi ülkesini yönetenlerin hatalarını böyle anlatıyordu. Sovyetlerin çöküşünü yüzyılın felaketi olarak tanımlayan birisi için bu ağır hata kendi politik yaşamında takılı kaldığı en derin travmayı oluşturuyor. Putin hakkında yapılan pek çok analiz, ülkenin parçalanmasının onun üzerindeki kişisel psikolojik ağırlığını da bu vakadan hareketle tespit etmişti. Washington bunu anlıyor mu? Bilmiyor değil ama olumlu karşılık vermesi mümkün gözükmüyor. Hatta istese bile.
Usakov'un açıklamalarından birkaç saat sonra ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya Devlet Başkanı'nın mevcut gerilimlerden sorumlu olduğunu, Başkan Biden ise Rusya'nın izleyeceği pervasız ve saldırgan eylemlere karşı kararlılıkla ayağa kalkacaklarını ilan etti. Geçtiğimiz hafta Putin'in ABD Batı kırmızı çizgilerimizi duymuyor ikazına da sert tondan yanıt verdi. Kimsenin kırmızı çizgisini kabul etmiyorum. Anlaşılıyor ki Amerika Rusya ile güvenlik anlaşması imzalamak bir yana müzakereye dahi sıcak bakmıyor. Onun yerine ne yapıyor? Biden, yaptığım şey Putin'in ilerlemesini, insanların yapacağından endişe duyduğu şeyi yapmasını zorlaştırmak için kapsamlı girişimler dizisidir. Bunu başarabilir mi? Ukrayna krizi başından sonuna bir Doğu-Batı krizi. Tarihinde yine Biden var. Ukrayna'daki iktidar savaşları ve açmazın tezgahlandığı 2013'te işin başında o vardı. Yani konunun gerçek anlamını biliyor. Ukrayna değil Doğu-Batı meselesi. Yine de ABD ve NATO'nun bu ülkede savaş için yürümesi hayli zor. Zor ama geri çekilmesi veya öyle görünmesi daha riskli. Afganistan yenilgisinin dünyada ve ABD'de yarattığı politik yıkım Ukrayna'da tekrarlanırsa Biden'ı Oval Ofis'te kimse tutamaz. Böylesi felaket ABD'nin zaten flu olan Batı İttifakı liderliğini sarsacağı gibi NATO'nun geleceğini de zora sokar. Bu işin Batı açısından açık zaferi Ukrayna'nın NATO üyeliği olabilir. Fakat ne Rusya buna göz yumacak gibi duruyor ne de Batı ülkeleri böylesi bir kararı alabilecek güvene sahipler, açmaz bu. ABD, Rusya'nın haklı haksız taleplerini karşıladığı gün iktidarı ağır yara alacak. Karşılamazsa da yerine Rusya'ya önerebileceği herhangi bir şey görünmüyor. Hatta müttefikleri ABD'nin kendilerinin güvenliğini sağlayabileceği konusunda da şüpheliler. Kremlin'in eli de rahat değil. Rus birliklerinin sınıra yığılması savaş için değil mesaj veriyor. ABD, NATO ve İngiltere'nin artan varlığından rahatsızız, belli ki devam edecek, durun. Zarf 100.000 asker ama mazruf yine sınırlar. Ukrayna'nın yeni silahlar edinmesini de kapsıyor, haliyle iş Türkiye'ye de sıçrıyor. Ukrayna'da yığılmış Batı askerleri yok ama NATO üyelerinin Ukrayna ile askeri anlaşmaları var, bu da riskli. Çünkü Rusya, Ukrayna'da artan Batı için ülkenin Rus karşıtı bir cepheye dönüşmesine yanıtını verdi. NATO'nun genişlemesi güvenliğimizin temel çıkarlarını açık şekilde etkileyecek. Bu da Rusya'yı zorlayıcı unsurlara yöneltiyor, ABD bundan çekinecektir. Zirve öncesinde tarafların ellerindeki kozlar böyleydi. Rusya müzakere masasında daha avantajlı görünüyor. ABD ise kötüyle berbat arasında seçim yapacak. Nedret Ersanel.
Yasin Aktay. Avrupa ve Fransa demokrasisi İslamofobi girdabında. Yönetim modeli olarak insanlığın ortak aklıyla keşfedilip geliştirilmiş olan demokrasinin bütün iyi yanlarına karşılık çok büyük handikapları da var. Bu handikaplardan biri popülist söylem ve politikalar üzerinden pay kapma ihtimalinin ayartıcı cazibesinin fazla olması ve bu cazibeye kapılarak demokrasinin bütün erdemli müktesebatını boşa çıkarabilmesidir. Özellikle beceriksiz, ufuksuz siyasetçilerin en ucuz yatırım alanı olarak gördükleri bu popülist söylemler üzerinden kitlelere hitap etmeleri ve kitlelerle bir anlaşma zemini bulabilmelerinin yolu gereğinden fazla açık. Boş vaatlerle, hiçbir gerçekçiliği olmayan komplo teorileriyle gerçekleri ters yüz ederek nefrete, kine, kışkırtıcılığa oynamanın her zaman belli bir müşteri kitlesi var maalesef. Demokrasinin bu tür söylemlerle maruz kaldığı tehditler demokrasiye doğrudan düşman. Harici tehditlerden çok daha ağır olabiliyor ki bugün Avrupa demokrasisinin maruz kaldığı tehditler de bu türden. Avrupa'da İslamofobik söylemler veya mülteci karşıtlığıyla seçim süreçleri arasında çok doğrusal bir ilişki oluyor bu yüzden. Seçimlere doğru gittikçe politikacıların en çok başvurduğu söylemler İslam düşmanlığı oluyor. Fransa'da şu anda bir seçim süreci yaşanıyor ve bu esnada İslam'a yönelik nefret söylemlerinde de ciddi bir artış bekleniyor. Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour'un ırkçı söylemleri seçilirsem Muhammed ismini yasaklayacağım şeklinde bir vaade bile dönüşebiliyor. Ülkede Müslümanları doğrudan hedef göstermek, fişlemek ve onlara karşı yasal ayrımcılıkları akla getirmek bile önerilebiliyor. Aşırı sağcı bir internet sitesinin Müslümanları ve İslamo-solcu olarak nitelediği 300'den fazla kişiyi fişlediği yazıldı geçtiğimiz günlerde. Fransa İslam düşmanlığını artık o kadar da gizlemeye ihtiyaç bile hissetmiyor. Bazı ırkçı, aşırı sağcı siyasetçilerin ilk etapta aşırı gibi görünen söylemleri bir süre sonra toplumda kabul görmeye başlıyor. Çünkü aşırı sağcı söylemler bir kez telaffuz edilmeye başlayınca, bunun önünde de ilkesel veya yasal bir engel oluşmayınca herkesin pay kapmaya çalıştığı bir siyasal kazanç pastası gibi algılanmaya başlıyor ve bir süre sonra normale dönüyor. Böylece faşizmin dalga dalga yayılıp bütün toplumu kapladığı bir toplumsal olay yaşanmış oluyor. Nitekim Anayasa Konseyi'nin Ağustos ayında onayladığı ayrılıkçı yasanın yürürlüğe girmesiyle devlet de ülkedeki Müslümanların hayatına rahatça müdahale edebilmeyi yasallaştırmış da oluyor. Cumhuriyet değerlerine saygıyı güçlendiren prensipler adını taşıyan yasa kapsamında birçok dernek ve cami kapatıldı. Başörtülü kadınlarla yayın evleri hedef alındı. İçişleri Bakanlığı'nca son bir yılda 89 camiden 30'a yakınının kapatıldığı adeta terörle başarılı mücadele performansının heyecanıyla duyuruldu. Şimdi 6 caminin daha kapatılması için işlemler başlatılmış durumda. Bu adımların hepsi sadece İslam'a saldırılar değil, aslında Fransa'nın demokrasi, insan hakları, laiklik gibi değerleri adına intiharından başka bir anlam ifade etmiyor. Fransa, Avrupa'da demokrasinin, aydınlanmanın, bilimselliğin, cumhuriyetin, insan haklarının, dolayısıyla bütün Avrupa değerlerinin beşiği.
Bütün nesiller katı bir okul süreciyle aydınlanmadan geçirilmişken bu noktaya kadar gerilemiş olmasının nedenleri çok da olabilir. Ama öncelikle doğrudan demokrasinin riskleri veya sıkıntıları başlığı altında da ele alınmalıdır. Bu konuda karşı karşıya olduğumuz sorun aslında demokrasinin insan hakları ve dini özgürlükler konusunda sınırlarının tam çizilememesidir. Burada Müslüman yerine Yahudi ismi konulduğunda Fransa'nın bambaşka bir yüzü çıkıyor ortaya. Antisemitik imaların bile suç kapsamına alındığı bir ortamda hiç kimse Yahudilere yönelik bir nefret söylemine başvurmadığı gibi Yahudilik her tür eleştiriden bile muaf tutulabiliyor. Elbette İslam'ın veya Müslümanların eleştiriden muaf tutulması gibi bir talebi olamaz kimsenin ama kin, nefret söylemlerine ve tabii ki ayrımcı uygulamalara karşı korunması hususu mutlaka düşünülmesi gerekiyor. Aksi takdirde olan sadece Müslümanlara olmuyor, bizzat Fransa'ya, Avrupa'ya demokrasi oluyor. Bu konuda Türkiye olarak biz çok daha iyi bir konumda mıyız diye soranları duyar gibiyim. Aslında laikliği ve demokrasiyi Fransa modeli üzerinden almış olan bizler için Fransa'nın durumu hala büyük ibretler üretmektedir. Biz de mülteci karşıtlığı olarak başlayan hareketin hangi uçlara kadar gittiği ve oradan da bütün topluma yayılan bir faşizme dönüşüp Türkiye'yi Türkiye yapan bütün değerleri, erdemleri, iyilikleri, müktesebatı kemirip durduğunu ibretle seyretmiyor muyuz? Mülteci karşıtlığı bir süre sonra Avrupa'nın en İslam düşmanı aşırı sağcılarından daha değme İslamofobik söylemlere cüret oluşturmuyor mu? Tam o anda ülkemizin bilmeden İslam düşmanlarının işgali altında olduğunu acı acı hissetmez misiniz? Yasin Aktay.